Bir şovmenden başka bir şovmene geçiyoruz. Arnavutköy'de kapısında çalışma yapılan bir apartmandan çıkan ünlü şovmen Beyazıt Öztürk'e de bakın. Desenli hırkası ne kadar da şık. Sizce de öyle değil mi?
Çukura dikkat Beyaz Bey.
Kolay gelsin hocam, kolay gelsin.
Nasılsınız?
İyiyim, buraya ev yaptırıyorum. <laughs> Sahile, siz nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler. Annenizi görmeye geldiniz herhalde.
Evet, annemi ziyarete geldim, abim geldi. Öyle uğruyoruz işte 2 günde bir. Yalnız bırakmamak için.
<laughs> Anne yemekleri mi yediniz?
Anne yemeği yedim, süt çorbası yapmıştı, onu içtim. Güzeldi.
Bu arada hemen hatırlatalım, Beyazıt Öztürk yıllar yıllar sonra annesini ilk kez ekrana 3 adamı konuk ettiği akşam çıkarmıştı.
Benim annem 18 senedir ilk defa geldi. Onların anneleri de ilk defa. Orada annelerimiz oturuyor. Evet, yani 18 senede ilk defa o da geldi.
Programa.
Ben eserleri çok sevdiğim için, beğendiğim için o gün programda onları da yani anlatmak için onların da anneleri geldi ki hani herkesin aile yapısı falan filan böyle hani onlar için de hoş durdu. Bir de anne skeci yapınca illa bizi çağıralım, orada izlesinler.
Çadam'ı nasıl buluyorsunuz peki? Onlar da talk show yapıyor.
Ben çok beğeniyorum. Yani işte o herkes söylüyordu hani Okan'la Beyaz dışında kimse gelecek mi, gelecek mi, gelecek mi diye. Gerçekten bizim de çok istediğimiz bir şeydi. Yani başka talk show'lar gelsin, çoğalsın, talk show bir mecra olsun. Hepimiz birbirimizle daha güzel olurdu yani o sohbeti yapmak. Ve bence gelebilecek en iyi ekip geldi. Bayılıyorum. Yani çocukların karakterlerine de bayılıyorum. Yaptıkları işe de bayılıyorum. Zaten başlamadan önce onları ben birçok defa aldım, yemeğe götürdüm, oturdum, sohbet ettim, evimde ağırladım. Yaklaşık nasıl yapmaları gerektiği, neler yapmaları gerektiğiyle ilgili ufak ufak bir şeyler anlattım. Biz bugün varız, yarın yokuz, devam eder, etmez. Bir hırsımız yok bu konuyla ilgili. Önemli olan yeni yapacak arkadaşlara az çok bir şey biliyorsak onu aktarmak önemliydi. Sordular, elimizden geldiği kadar söyledik.
Bu arada Beyazıt Öztürk 3 adamın zaman zaman kendisini arayıp fikir danıştıklarından ve yardımcı olduğundan bahsediyordu.
Bazı skeçlerde sizden fikir alıyorlarmış galiba.
Kimle konuşalım?
İbrahim Büyükak'ta konuştuk.
Ha, evet.
Bazı skeçlerde sizden galiba fikir alıyorlarmış.
Yani skeç oluyor, başka bir şey oluyor, konuk oluyor. Nasıl davranacağız, ne yapacağız, nedir, ne değildir diye bugüne kadar elimden geleni yaptım. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğim. Yeni başka arkadaşlar çıksın, onlara da seve seve yapacağım.